Günaydın. Bu sefer bayağı bir erken geldim. Girdiğimde hava karanlıktı arkadaşlar. Sadece ilk girdiğim yerde çıkarken bir şöyle ne kadar diyeyim size 20 santim civarında, 20-25 santim civarında bir lagos geldi. 30'a yakın hatta. Onu da saldım. Hava güzel, kış geliyor. Ama daha böyle üşütecek kadar değil. Şu anda çok güzel deniz. Bu arada aşağısı balon kaynıyor. Balon kaynıyor böyle bayağı var. Ne diyorduk? Üşütecek kadar böyle şey değil. Gündüzleri sıcak, akşamları biraz serin oluyor. Sevgili arkadaşlar, bu sahteyi çok seviyorum. Çok fazla güzel balık aldım bununla. Yani kayıt ve kayıt dışı. Yani kamera varken ya da yokken. Özellikle tavsiye ediyorum bu sahteyi. Marka vermiyorum. Yani bütün markaların bu rengi var zaten. Arkadaşlar bir kalamar aldık. Güzel.
Aldık mı? Aldık galiba. Aynen. Geldi. Çok iyi. Gel bakalım. Ulan tam diyordum ki boşuna mı geldim? Ama bu biraz küçük galiba ya. Küçük. Çok küçük. Tam yemlik bu arkadaşlar. Hop. Lan. Boyama bize ha. Hop. Aa, yemezler aslanım. Neyse en azından boşa gelmemiş olduk. Hoppa. Bir tane daha aldım. Çok güzel. Gel bakayım. Gel bakayım. <laughs> Dur lan. Oğlum bizi mahvettin be. Şimdi de mürekkebini atacaktım bu. Attın mı? Herhalde attı ya. Evet, kanonun güzelliği arkadaşlar. Böyle koyların dibinden dibinden dolaşarak mesela kalamar tutabiliyoruz. Ama tabii takmamam lazım sahteyi.